Merhaba, bugün sizlere Xiaomi Mi'nin dikey süpürgesini tanıtmak istiyorum. Bu şarjlı süpürgeler gerçekten hayatımızı çok kolaylaştırdı. Kabloluları ağır oraya çek, kabloyu tak derken bunlar çok pratik, hemen kısa bir şekilde kullanmaya başlayıp tekrar yuvasına yerleştirebiliyorsunuz. Bütün süpürgelerde olduğu gibi bunlarda da en önemli nokta emiş gücü. Şimdi bizim kablolu kullandığımız elektrikli süpürgeler 300 Airwatt'a kadar emiş gücüne sahip. Bu elimdeki model 20 Airwatt'tan 50 Airwatt'a kadar çıkan bir skala içerisinde çekiş yapıyor. Yani açıkçası çok fazla değil. İyi bir çekiş yapmasını istiyorsanız 80 Airwatt'ın üstüne çıkmanız gerekiyor. Bu modellerin en hoşuma giden tarafı ağırlığı 1.2 kilogram. İnsanı çok yormayan bir model. Şarj süresine gelince 5 saatte şarj oluyor. Yani söylediği 45 dakika gidiyor. İki modu var. Bir modu normal, bir modu turbo. Normal modda 45 dakika, turbo modunda 13 dakika gittiğini söylüyorlar ama sürekli 45 dakika kullanmadığım için o kadar süre gidip gitmediği hakkında çok fazla bir fikrim yok. Filtre HEPA ve pamuklu filtreleri var. Teknik özellikleri fena değil açıkçası. Tuttuğumuz bölgede çalıştırma düğmesi var. Bu düğmeye biraz uzun basarak çalıştırıyoruz. Turboya geçirmesini istediğimizde alttakine basıyoruz. Işık yanıyor, turbo modu. Kapatmak için tekrar düğmeye basıyoruz. Süpürgeyi temizlemek için de şu işaretlere dikkat edin. O işaretlerin olduğu yerden açacaksınız ve tekrar kapatabilirsiniz. İçindeki gördüğünüz gibi filtre var. Bir diğer filtre geliyor karşımıza. Bunu da çıkarmak için önce parça borudan ayırmamız gerekiyor. Evet, hazneyi ayırdıktan sonra içindeki filtreyi rahatlıkla çekip çıkarabiliyoruz. Şu anda ben kullanmadığım için bir şey yok ama içindeki kirleri dökebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz bölümde içinin ne kadar dolduğunu gösteren bir bölüm. Biraz çalıştırayım, görün. Yani üstteki tozları alıyor. Dökülen kırıntılar ve tozları almak için oldukça yararlı bir alet. Ama derin ev temizliği yapayım diyorsanız olmaz. Eğer bekarsanız veya küçük çocuğunuz varsa, sık sık dökülen şeyler oluyorsa bu alet sizin işinizi görür. Ama daha detaylı, daha emiş gücü yüksek olan bir şey istiyorsanız bir sonraki videomu izlemenizi tavsiye ederim. İyi temizlikler, kolay gelsin.